Kanadına baksana ya. Kanadı berbat olmuş. Kırık kanat. Bunu şöyle bantlayalım. Al. Al bakalım. Biraz balık balık <laughs> ye. İştahı yerinde. İştahı yerinde oluşu iyi. Al. Al bakayım. <laughs> Ben uzattım iyi. İki tane yedi. Ne oluyor lan? Niye yemedin? Al. Bak. Hadi lan. Yut. Biri mi geldi? Şunu yut. Al. Hı. Doydu. Al. Al. Al işte. Al.
Bantla, bant yapsana abi ona.
Ha? Bantladım onu da şimdi çıkardım çünkü yürüyemiyordu öbür türlü. Dur bakalım. Lapseki'de veteriner kanatlılara bakmıyor mu?
Büyükbaş. Büyükbaş diye biliyor.
Büyük başa mı bak?
Hı hı.
Kanat çok berbat durumda ya. Bu kanadı muhtemelen kesecek. Allah üstüne sıçtı. Dur, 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 dur. Allah, Allah, Allah. Hadi.
Kanadı toparlayamadığı için dengeyi de sağlayamıyor.
Tabii sağlayamıyor. Kanatla denge sağlıyor. Al yılan doydu vallahi. Kediler yer yoksa. Heh, ye. İştahının yerinde oluşu iyi. Tamam mı? İştahı yerinde oluşu hayata bağlı olduğunu gösterir. En azından yüzerek yaşar ya denizde. Al bakayım. Al. <laughs> Gaga, gaga kırmızı. Hadi. İçini ye. Karnı tok, içini ye. Hı. Yut. Yut. Hadi. Gitti mi?
Götürdü.
Götürdü, tamam, iyi, aferin, al bakalım. Al. Çatlatacağız hayvanı. <laughs> Al lan. <laughs> Şşt. Al bak bak bak, bulamazsın bir daha vallahi bak. Deniz değil burası.
Olmadı bunun tek kanadını keserler bunu muhtemelen.
Keser, bana da öyle geliyor. Bu yaşar ama.
Duru veteriner var, ona şey yapacak.
Nerede?
Lapseki'de belki bilir. Ben bir arayayım da.
Ha, var mı telefonu?
Var.
Bir martı da vardı.
Kapatayım mı?
Kapı, ver bana. Dur, dur kızım, dur kızım, dur kız mısın erkek misin onu da bilmiyoruz ya. Hı? Gözler falan ne kadar güzel ya. Dur, dur lan, dur. Ah kanatı. Acımıyor mu kanadı bunun ya? Hiç acı belirtisi yok. Balıklar. Oyalan bunlarla biraz. Bak tedavi olacak. Balık malık ye, kendine gel en azından.
Alo. <clears throat> Ha, büro şey, yerinizde misiniz?
Hı.
Ha ya ben şey şimdi abim geldi de İzmir'den de. Bunun bir tane martı bulmuş, kanadı kırıktı, hayvanın kanadı böyle koptu kopacak gibi.
Kırık kanat.
Ona ne yapılabilir acaba?
Kemik dışarıda. Dur, dur.
Tamam, tamam görüşmek üzere. Tamam, tamam görüşürüz, hoşça kal. Tamam, tamam görüşmek üzere. Tamam, tamam görüşürüz, hoşça kal.